Lanet. Fight Kulübün eksiği buymuş. Bu da lanet olsun bütün bir nesil.
Benzin pompalıyor.
Ben de pompalı.
Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde.
Bugünkü videoyu en güzel bu replikler anlatırdı. Doğru muyum? <laughs> Saat gördüm mısır.
Ne oldu amına?
Bacağım çekti lan. Adeleyi kopardık. Bu sene konseri de çok iyiydi abi. <laughs> Geçen Tekirdağ'a giderken araba bozulmuştu ya. Bariyerlerin arkasına geçtim ki bir araba vurursa bana sekmesin. Bunu bile düşünür olduk. Nasıl bir dünya. Bazı arabalara da burada selam veriyorum ama onlar vermiyor. Şimdi tabii.
Eziklik oluyor.
Servise bıraktım, sabah Mazda beni arıyor. Ya diyorum namazdayım bir dur. Ben dinlerken yüzüm kızardı, onlar söylerken yüzü kızarmadı. Dedi ki 160 bin lira para lazım. Sonrasını dinlemedim. Bugün sadece yüzünü, ha bak sevindirici bir olay. Pasaport aldım, olur bala göte bir yurt dışına çıkarız. Bulunsun. Sikeceğim mohikanınızı yaptırdınız bana, şu tipi kim alacak ülke? Baksana. Evinde şu sandalye olan adamdan 160 bin lira mı istedi?
Eyvah, nakavt oluyor.
Boşluğuma vurma. Cem Uzan gibi oturmadın mı? Yok uzanmayayım ya. <laughs> İkidir yapıyorum, ikidir komik. Cumhurbaşkanı olursa tutuklayacağı ilk adam benim. Herkese merhaba, ben Cem abi. Bugün birbirinden farklı markaların hepsinden en az bir ürün satın alacağım lan. İnanmayacaklar, götüme girdi. Şurası. Hamza bir şunu otursana gel. Oğlum dur, sallanacak Hamza. Senin ayağın yok mu ya? İnsan bir alıştırır.
Ananı.
Şeyi söylemedik, eve fare girdi. Videoya geçeceğiz ama.
Bir sana kanal şakası yaptım.
Geldiler şunları koydular, neymiş fare içine girip yapışacak. Peynir koyuyorum, peyniri alıyor içeri girmiyor. Herhalde şey diyor, ödül büyük yol kısa. Kesin bu işte bir kahpelik var. Son zamanlarda bu tarz çok fazla sıkıntı yaşadığım için dedim ki kafa dağıtayım, biraz alışveriş yapayım. Şöyle bir çark hazırladı ekibimiz. Ekibimiz iyi. <laughs> Niye bir şey yiyor? Bunların içerisinde bir sürü marka var. Sevdiklerim var, sevmediklerim var. 6 kere çarkı çevireceğim. Gelen 6 markadan parası önemli değil, ne ürünü sattı önemli değil. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yanlış bir şey satan varsa anasını satsın. Hürriyet genciyiz ama. Hemen çevireyim, sizi de daha fazla bekletmeyeyim. Bunu neden giydim diyecekseniz ben ne bileyim.
Adam olamaz.
Çok fazla tişörtüm kalmamış, hepsi kirlideydi anası. Onu bile anlatır mı bir insan? Mahcubum sizlere karşı, kusura bakmayın, tişört alabileceğim bir yer çıkar umarım. 3 gün yalnız kaldım, evin haline bak. Fare değil, megalodon girse neden diyemez. Tövbe tövbe. Bunu kim koydu?
Eyvallah abi.
Tripodunu yiyeyim. Video çekecekmiş de bunda milyonlara izletecek. Çeviriyorum ilk çarkımızı, bakalım hangi marka gelecek. Kanka ilk başta zaten 160 bin lira içeri girmiş.
Eyvah.
Kuyumcu çıktı, kuyumcu.
Esnaf çıktı ya.
Tüccar. Atasay çıktı, orada reklamların adını mecbur vereceğim. Gönüllerinden kopar, İBAN'dan yollarlarsa çok mutlu olur. Total olur.
Aldım abi Atasay.
Atama diyorlar cephede. Atam say diyorlar. Kaç kişiyi vurdu? Sayamam. Bir de bu videoda şunu görmek istiyorum. AVM'ye girdiğimizde hepimizin favori markaları vardı. Sizin Elsiva falan, benim Gucci. <laughs> Birçok mağazanın yanından geçip gidiyoruz. Bir kere bile girmişliğimiz yok. Bugün hepsinden bir ürün almaya çalışacağız yani çıkanlardan farklılarından. Birisi için çevirdim. AVM'nin içindekilerden yazmışlar. Tobacco.
Ne? Bir daha söyle.
Ne kanka? Sen bir söylesene.
Tobaço.
Ne? Doğuş Çabak Çogamı.
Tobaço.
Boşa kanka. Bana öğretme.
Oho.
Sigara kullanmadığım için en çok bu zorlayacak beni. <laughs> Bunu derken al oğlum şunu ya. Babası izle oğlum sigara iç.
Hayır hayır o ben.
Ev dip web odası gibi. Çevirdim bir daha bakalım ne gelecek. Adidas geldi. Çok tercih etmediğim bir firma. Genelde Nike giyiyorum.
Nike'de öyle bir çorap mı var?
Çakma mı dedi çorabıma? Aa! Pahalı markalar geliyor kanka. Kuyumcu geldi. Adidas geldi. Allah sonumuzu hayır etsin. Güzel bir şey gelsin. Ucuz bir şey gelsin de. KFC geldi. Süper. Buradan da bir yemek yerim. Tavuk yerim. <laughs> Tavuk. Ana. Ha tamam. Laptop falan alırım uygun. Ya da ne bileyim 16 işlemcili olur. Mediamarkt'tan da ucuz bir şey bulurum diye düşünüyorum. Aldın mı not? Not almıyorsun sen. <laughs> Pornhub'taydı. 31 çekiyor. Kim arıyor lan?
Alo.
Efendim Bekir.
Sana söyledim adaptörü sordun mu lan?
Sordum da 12.000 lira dediler.
Oğlum burada 250 lira diyorlar.
Saf ya. Bekir için bu dünya cehennem. Kaç mark oldu şu an?
5.
5 mark oldu gireceğimiz. 2-3 tane daha çevirelim seriden. Hadi oğlum. Abdullah Kığılı'nın ismini telaffuz edemem. Oraya girip bir de ne alacağım acaba? Abdullah abiyle de görüşürüz oradaysa. Abdullah abi orada da Kığılı nerede onu düşün. Son iki tane daha çeviriyoruz hadi. Ananı hayır. Hayır hayır hayır. Kanka Rain Man şimdi anladın mı şaka? 2 senedir görüşmüyoruz Rain Man'le. Ne deyip gideceğim şimdi adamı ya? Pahalı mekan değil mi bu? Bunu alacaklar mı beni?
Alırlar abi.
Almazlarsa da ön yargıları var. Buradan ucuz alabileceğim hiçbir şey. Çorap alsam 1200 euro diye duymuşluğum var. Son kez çeviriyorum. Abdullah abi rahat bırak beni. Torso.
<laughs> Ne?
Markalara baksana Atasay, Beymen, Abdullah Kiğılı.
1
Kığılı. Kığılı amına
Kığılı mı?
2 yıl.
kığılı. A. A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hepsinden en az 100 lira bile alsak ki yoktu. 800 lira para bir beni bekler arkadaşlar. Dardayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı.
Şu tripodu kaldı.
Göz gördü mü gönül katlan.
Dalga geçme abi.
Ne yapmayayım?
Dalga geçme.
Çağla diyor.
Ben de böyle araba varken boyun kilidinden <laughs> size bir krallık yapayım mı? Bir mağaza daha çevireyim onu size hediye edeyim. Neresi çıkarsa bak.
Tamam hadi.
Kabul kabul. 2, 1.
3, 2, 1.
İstersen Atasay'la Nike değiştirelim.
Nike daha pahalı. Gümüş küpe alırım yalandan. Bence bir dağıtın derim.
Gel bir daha atalım. 3, 2, 1.
2, 1.
Ne çıkarsa o.
Ananı yok kabul etmiyor. Benim
FIFA challenge mı oğlum? Hadi çıkıyoruz. Bir an önce hem de.
kombine bak.
Başarılı bir kombin ama Hakan Akkaya seni sikecek. Kırmızı, kırmızı, mavi, mavi. Uyumlu bir kombin. Açlık görmemiş ki Hamza. Nereden bilecek? Araba nerede?
Müşteride.
Kapalıya koydum.
Dümene geldim.
Ne yapar ya? Açsana yolu adama. Görüyorsun değil mi? Trafiği durdur. O vatan bana çok şey borçlu da. Neyse sonra hallederim. Bu araba o kadar laf etti insanlar. İlk aldığım gün doldurduk ya deposunu. Hala benzinimiz var. 110 kilometre yol yapabilir. Gaz falan da hiç kullanmadım. Arada çocuklar gazı sokuyor ben.
Abi ben bunu
Özür dilerim. Mazda'da sandım kendimi. Benim hatam set.
Ne yapıyorsun kanka amına koyayım?
Ben de sanıyorum ki biz ekibiz ha. Güzel bir oluşum. <laughs> Arabayı bir süredir kullanıyorum merak edenler için. Fren boşalması dışında henüz bir sorunu yok. O da olur abi. Mesela gördün mü? Boşaldı. Şimdi markaların hepsinin bulunduğu bir AVM'e gidiyoruz. Tek tek gireceğiz. Hepsinden istediğim bir ürün. Yani bir ürün almak zorundayım. Ne olduğunun önemi yok.
Ama seni sikeceğim.
En işime yarayacak şeyleri almaya çalışacağım. Paramı mundar etmemeye çalışacağım. Öyle bir video. Yeni markalar tanımış olacağım. Çıkan markalarda bir ikisine gitmişimdir en fazla. Diğerlerine hiç uğramışlığım yok. O yüzden çok eğleneceğimi düşünüyorum. Yepyeni şeyler beni bekliyor. AVM'de görüşelim o zaman.
AVM ne kanka? Pardon dostum.
Bu ne abi, bu ne?
Hamza dur!
Çekince ne oluyor?
Anayın ama olmuş. <laughs> Tövbe tövbe. Bir gün çok lüks bir hayat yaşıyorum. Bir gün böyle bir hayat. Aslında çok iyi biliyor musun? Hep lüks yaşasan dersin ki daha ne yaşayayım. Camlarda öyle bir film var ki zifir. AVM'imize geldik, şimdi içeriye gireceğiz. Çarkımızda çıkan tüm mağazaları ziyaret edeceğiz. Ayna çıktı ya. Baksana flash tutuyor insanların içinde. Bum getir bum da tut. Tabaka girişte. Sizle alakalı özür dilerim. Teşekkür ederim. Kadının suratına gülmemi tutamadım. 31 lira tuttu. Tabako'dan bir ürünümüzü aldık. Bunu siliyoruz. Spastik kim lan?
Benim abi.
Ronaldo'nun oğlu. İlk gördüğüme de anlayacağım yine. Direkt MediaMarkt'ı gördüm. Gel. Cezaevinden bir saat önce çıkıp buraya gelmiş gibi değil mi? İnsanla iletişim kurmamam lazım. Çok gülesim geliyor. Bir iPhone 4 alayım kanka gelmişken. Yok mu şey eşantiyon görebileceğim? Denemek için yok mu?
14 ama şey 13 aynı şey.
14 13. O zaman gerek yok. Uygun lan 31 bin lira.
160 bin lira borcum var.
Yok mu stokta? Bir olsam stokta bakma yapasım ya.
Seni internetten tanıyorum.
Süper bir insansın, müthiş bir adamsın. Uygun bir ürün bakıyorum. iPhone 14 yokmuş. Nasılsınız kardeşim? İyi, ben de aynı.
Senin videonu izleyip geldim.
Hangi video izledin?
Takipçimleri.
Evet. Hadi öpüyorum sizi.
Ne zaman yayınlanacak?
26 Ağustos gibi yayında.
26 Ağustos'u geçti.
Sen mi bir şey çaldın? Senin bir ihtiyacın var mı ucuza?
Var abi. Direksiyon.
Çok ucuzmuş şu an, 9000 lira. Süpersin. Ne alayım sence? Bana ne yakıştırırsın?
Direksiyon
Direksiyon hangisini alayım gel söyle. Sana alırız belki.
Ben istedim.
Çocuğu mu kıskanıyorsun? En pahalısını seçtin, saplama peşindesin. Ben neyim ki takipçim ne olsun? Bunu al kasaya geç, gelirim. Hadi öpüyorum. İyi kardeşim, sen ne haber? Bana bir şey söyle al.
Kulaklık var, rengarenk bir kanal. Ben onu alacağım.
Kaç para?
1400.
Al onu kasaya geç, geliyorum. Çocuklar alıp geçmesin kasaya ürünleri. İhtiyacım yok diyor durduk ya. Yok mu buna ihtiyaç?
İnternet var.
Peki hiç Orkun Işıtmak video çekti mi sizin internet kafede? Bir gece gizlice kaldım.
Dokundular mı sana?
Ne cool hareketler bunlar, sanki kasinosu var. Geldim geldim.
Bu arada güvenliklerin hiçbiri bir şey demedi. Tanıyorlar artık.
Yakışıklı güvenlik gelirse bir anda görürsün.
3 tane ihtiyacımı söylüyorum sana, birini seç. Klavye, mousepad, mouse.
Ben sana mousepad alıyorum. Daha kaliteli kurgular için. Sorsana en ucuz hangisi? Al bunu öde gel. Para üstünü getir al. Bırak.
Üstünü ben vereyim, bunlar alır.
Tamam, yok yok.
Üstünü ben vereyim.
Tamam hadi. Burada mangadan başka bir şey çalmıyor mu ya? Hadi alalım ya, ihtiyacı var. Yoksul muamele. Bir mağazayı daha atlattık. Şu ana kadar 180 lira harcadım. Kolay gelsin. Çok Eyvallah. Konuşamıyorum. MediaMarkt'ta da girdik çıktık. Adidas da şurada. Sırada Adidas var. Oradan bence 300-400'den aşağı çıkamayacağım. Çorap alsak zaten 200 lira. Tavuğa kalkmış gibi geziniyorum.
Oo.
Ne bu, Arjantin forması mı? Türkiye forması olsa alırım.
Ronaldo olsan Ronaldo ya.
Ronaldo'lusu yok mu? Elimde 50 lirayla geziniyorum. Ronaldo forması arıyorum. Alman milli takımıyla Galatasaray aynı o zaman. İkisi de 4 yıldız.
Nasıl yani?
Galatasaray Almanya'yı siker. Gezeceksiniz mi her yerde? Ha? Nereye gitsek oradasınız la. Geçin kasaya geliyorum. Of. Hiç Adidas giymedim ki. Bu nasıl la? Gene bundan iyi şu an üstü.
O ayrı bir şey abi. Ondan her şey.
Renkli bir şeyler var mı?
Aa, uyabilir.
Kanka kombini kes. Uyuyor mu ayakkabıyla?
Gibi.
Bunu alayım ya. Ne kadar bu? 949. Buna ne diyorsun?
10 numara.
Deneyeyim mi?
Dene.
Kadının yanında yalandan sonra oldu mu diye olmadı desene 1000 lira utancımdan mecbur oluyorum.
Ne bileyim. Alma o zaman.
Öyle yapıyorum çok iyi oldu çok.
Ama güzel oldu.
1000 liraya ne alsam güzel.
Bana forma almadın ya Beşiktaş'ın yeni sezon forması.
O daha ucuzdur lan. Oldu mu? Nasıl oldu? Doğruyu söyle. Çok güzel oldu.
Ciddi söylüyorum, güzel oldu diyor.
Ciddi söylüyor adam amına.
Söylemeyin işte. 1000 lira.
Kötüymüş abi ya.
Çok mu kilolu gösterdi?
Hayır.
Mbappe gibi olmadı mı? Almak zorundayım.
İstediğin için almak zorundasın.
Drop al.
Hayır istemiyorum.
Sen bunu beğeniyorsun.
Evet, seni çok istiyorsun.
Hayır. Tamam alıyoruz ya. Ayakkabıları çok iyi oldu bak. Okeyiz ya. Mecburuz artık. Allah belamızı ver. Boşa mı almış oğlum? Giymeyeceğim şimdi.
Bence güzel. Sen giymezsen biz giyeriz zaten.
Aynen öyle. Birimiz giyer.
Tabii hemen geliyorum bir saniye.
İlk defa güzel bir seçim yaptım.
Genelde hep kötü seçimler yaparım ekip konusunda mesela.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Gariban olduğum çok mu belli oluyor?
Ne dedi?
Adam iki kez taksit ister misin diye sordu. En sonunda şey dedi, hayırlı mı olsun, geçmiş mi olsun <laughs> falan.
Nereye?
Hiç söyledi kesin bu gariban diye. Adidas'a da girdik çıktık. Yavaş yavaş eksiliyor. Şu an 1500 liraya yakın para harcadık. Allah belanızı. 161.500 aslında şu an zararı. İlk kez bu arada hayatımda Adidas'tan bir şey aldım. Bir kere de ayakkabı almıştım. Serçe parmağım dışarı çıktı. İnanmayanlar olur, fotoğrafını koyacağım. 6 mağaza kaldı. Ortalama 200 lira harcasak 1200 liradan. Ki Beymen'de 200 lira mümkün değil. İflas bayrağını çektim. Kiğılı nerede ya? Oradan ne alabilirim? Bir de bomboş. Kesin çok pahalı. En azından düzgün bir kıyafetle gireceğim. Çok fazla dikkat çekme.
Çoraplarda indirim varmış.
Uzun çorap lazım. Uzun çorap var mı?
Şöyle var ya normal.
Normal çorap işte. Uzun olsun da. Kanka 400 liraya düşmüş 900'den. Ya da hep 400 liraydı. Yalandan 900 lira. Korkuyorum şu an.
Desen son fiyat 400 milyon.
Babacım Merter'de miyiz? Bunun bir kısası yok mu ya? Uzun dediğinden kası takım elbise gibi değil. Ha, o tarz aynen, onun siyah. Şu box'ı da ikili mi? İkili.
Anteli mi?
Ha o evet.
Sen kaç kilosun?
Genelde altıma large giyiyor. Baksana bir bedel. Şöyle fular olsaydı çok güzel olacak. Hep hayalim. Umarım bir gün gerçek olur. Ne kadar?
199.99.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. Abdullah Kiğılı'dan da boxer aldım. 200 lira verdim ama sadece poşet 200 lira. Ben bir tuvalete gireceğim, sonrasında devam edeceğim. Bak kimden mesaj geldi.
Hadi hayırlı yolculuk.
Kardeşim benim ya.
Ne yazmış?
Kardeşime selam, çatışmaya devam. Asker almaya gidelim dedim, Suriye'deyim dedim. Süper asker. Ne yazılır kanka bir asker? Hiç yazma. En büyük asker, bizim asker, en küçük asker, <laughs> düşman asker. Motivasyonumuzu da verdik. Hadi devam edelim. Zorlayacak bir şey kalmadı doğru düzgün. Bir Beymen kaldı. Atasay'da da ucuza bir şey bulamama şansımız var. Bazıları böyle küpe müpe satmıyor. Erkek için küpeniz var mı tekli? Altın.
Evrensel modeller var. Klasik tekler.
Yani şu boylarda olsa iyi. Bunun fiyatı ne?
İkisi 3900. Aynı mı? Yoksa daha mı?
Bence güzel. Bence de güzel. Şey, güzel duruyor.
Güzel mi değil mi onu söyle. 4 tane aldım.
4100, 5750 lira toplam.
4100. Tamam, hepsini alayım. Ne?
Bir tanesini veriyorsun değil mi?
Tek 5 gram almaktansa parça parça almak daha mantıklı. Yarın bir gün mesela
Düğün olur. Bir gram takacağım adamın düğününe gittim. Artık iki tane küpem oldu. Daha ne isterim ki ya gagamı. Türkiye'nin en iyi adamıyım. Gagamı niye aldım ki? Gene siz gaza getirin. Oldu sana 165 bin. Kendinize iyi bakın.
Ben ufak bir teyit alayım.
Yerim yanıyor kanka. Ama şu kutu için değmez mi kanka? Marka köpeği olduk çıktı. Markalar en iyi olsa ne olur? Ben mutlu olmadık daha sonra. Buradan Atasay'ı da siliyoruz. KFC'yi en sona bırakacağım. Günün sonunda yemeğimizi orada yiyelim. Yürüyelim, ilk karşımıza çıkana girelim burada yazanlardan hadi. Beymen'e girip bir an önce bırakıp çıksam parayı problem yok. Bekledikçe Soğuk şu an karşımızda. Kanka orası takıcı mı? Pahalı bir yer.
Güvenlik bizi takip ediyor.
Beni oraya sokamazsınız. Beymen'e de eyvallah dedim de. O zaman gezelim kanka Gucci, Prada. Hepsini dolaşalım. Girmeden siliyorum. Kim ne derse desin. Ben topçuyum.
Güvenlik bizi takip ediyor.
Neden takip alıyor ki onu anlamadım. Gel de bir kamerayı kapat.
Konuşuyor telefonla. İzniniz var mı diye.
Şey mi, helikopter mi indirecek? Biraz daha takip ederse dönüp hop bak. Hala takip ediyor şak.
Kanka burada dur pasta ya.
Helal Beymen yok herhalde.
Beymenler en altta olur.
Buradan güzel bir şey alalım. Ben oyuncakları seviyorum.
Bunu alıp çıkabilirsin abi.
Ne ya? Ne işime yarayacak bu peki?
Ucuz bir şey diye dedim.
Şu ana aldıklarımız çok ucuz değil mi? Şimdi geldi aklıma. Bir daha ben birinin yanında bir şeye güzel mi dediğimde güzel derseniz.
Güzel kanka, yalan mı söylüyorsun?
Ben sizi keşfettim.
Almak istemesen almazsın.
Ya Deccal ya Yecüc Mecüc.
Öyleyiz lan.
Oğlum telifi çarpmaya benzemiyor mu dişler?
Ya.
Birebir aynı.
Aha.
Hayır hayır olmaz.
Fareyi korkutursun.
Atası arıyor. Alo. Birazdan şey yapayım size. <laughs> Tamamdır, görüşürüz, sağ olun. Manyak bu çocuklar.
Ne oldu?
Şunu alıp aslanın eşi de aslandır değil mi? Sırf bunu demek için şunu alırım. Oğlum çakal geldi lan. Penguen mi alsam ya? Beni penguene benzetiyorlar ya yürüyüş. Penguen alıyorum ya. Oo, bundan da alak mı?
Bir tane daha al.
Bana da çupa çups alır mısın?
Ne alayım? Hayır hayır hayır.
Kolalısı var mı?
Vay. Fatih bak bir daha getirme. Hayır. Penguen kaç lira? Gerçek penguen 80 lira yok. Girdiğimiz gibi ürün alıp çıkıyoruz, gördün mü? Ne kadar hızlı bir adam. Penguenin işi de penguendir ha. İki tane kaldı. Birini en son yapacağız zaten yemeği. Şimdi Beymen vakti ama Beymen'i bulamadık. Alaçatı'ya mı baksan? Kameranın bataryası bittiği için cep telefonuna geçti. Bence bir soralım danışmaya Beymen'i. Belki gizli bir yere yapmışlardır. Sadece zenginlerin girdiği. Penguen Faruk nasıl? Buna yazı koysan Enes Batur videosu gibi.
Furkan Gülce ha.
Enes komik değil kanka, sen alkol. Pardon. Beymen var mı?
Üst katta.
Adam ya bizi bakkala yolladıysa. Penguen Faruk nasılsın? Bayılacağım yemin ederim. Elim ayağım tutmamaya başladı.
Ha orada.
Nerede?
Oğlum club.
Orada.
Hemen burada club yazmışlar.
Benim sevgilim var. Ben kulübe girmem.
Babamla alışveriş.
Wow. Çok pahalı oldu aşırı belli. Merhabalar, parfüm var mı? Bu şal mı? Çorapmış. Ne alınır ki burada? Beymen markalarının toplandığı bir yer değil mi?
Evet.
Bence burası Beymen'in kendi markasını satıyor.
Club kendi aynen öyle.
Daha iyi de ucuzdu. Kadın mı bu? Aa, bu çok iyi değil mi? Bunun fiyatını bir öğrenebilir misin benim için?
Şu kırmızının fiyatı ne kadar acaba?
Filar için güzel. Beymen'de farklı markalar toplanmıyor mu gibi?
Çok şanslı insanlar. Bence şunu alayım, muhakkak giydim. Ananı çorap 150 lira.
Baba bu çantadan alalım mı? 1700 lira.
Sıkıntı değil oğlum. Ben bunu alıyorum kanka. Daha başka bir şey yok çünkü beğendiğim.
Kokladı.
Biri yer biri bakar, kıyamet bundan kopar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ben bir çorabı 160 lira verdim. Başka ne kaldı? Gel şuraya gel. Kanka çünkü yanlışlıkla açtım. Kulüp mulüp fark etmez. Sonuçta Beymen'den aldık. Son olarak KFC çıktı. Bayağı bir para harcadık. Gece 3 mecüç ekibim sağ olsun. Beni zararda soktunuz. Allah da belanızı. Başka hiçbir şey demiyorum. Denenecek bir şey yok aldıklarımızdan zaten.
Bana hiçbir şey almadı.
Tamam lan gel sana bir hediye alayım.
Tamam.
İnandım o. Hediye olarak KFC alayım sana.
Ya. <laughs>
Normalde sadece kendime bir ürün alırım. Sana ısmarlamak zorunda değilim.
Bana şanslı diyemezsin.
Boş alışveriş kanka, cidden param boşa gitti. Şu tişörtten memnun değilim.
Almasaydın abi.
Şöyle bir gurur vardı. Kadının yanında dedik ki aa güzel dedik. Sen dedin ki o çok iyi abi, bu dedi ki o çok iyi. Sonradan ben dersem ki ya ben bunu almıyorum. Kadın der ki madem paran yok niye bindin gayyuma? Baksana çok lüks takılmıyor muyum? Beymen, Atasay. Altın kazandıran bilgi yarışması. Joker'im de var. Ananızı Gaziantep'te kesin.
Urfa, Urfa.
Halfeti.
Urfa dedim ana.
Dizi ve sinema filmlerinde adı geçen Vulcan, Melmo, Krypton, Anki, silah.
Gezegen.
Basil.
Gerizekalı ya kanka, altını kaçırıyoruz ya.
Gezegen, kripto.
Altını alıyorum bu sefer. Balıklar da başın iki yanında bulunan ve ağızdan o direkt biliyorum.
Süre bitti, süre bitti.
Süre süre.
Ama 20 soru bileceğim bir altın için. 20 soru değil, 2 soru bilsin ben alacağım altını. Bil bakayım bunu.
Garnitür meze değil mi ama?
Aynen. Hayda. Bu ne kanka? Şimdi KFC'ye geldik. Herkese yemek ısmarlayacağım. Burada vereceğim hediyemi. Sonrasında da alacağız zaten. Bir ton alışveriş yaptık gördüğünüz gibi. Mağazaların hepsine girdik. Bir tek Soçi içe girmedik. O da zaten altınla ilgili bir yere girdik diye. Hepsi beraber. İki tane ekstrem kutu. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Kanka bu sakız büyüdü ağzımda ya.
Çenem ağrıdı lan.
Benim de çenem ağrıyor şu an. KFC markamıza da geldik. Çıkan bütün markalara gittik. Ne oldu şimdi? <laughs> Ne geçti yani elimiz? Yeni marka tanımış oldum. Heymen Club gibi bir daha girer miyim? Çoğuna girmem ama bu marka kötü demek değil. Çok tarzım olan marka değilmiş. Hep de onlar çıktı.
Hepsini benim
Afiyet olsun kardeşim, nasıl beğendin mi hediyeni? O yiyeyim seni ben.
Çok iyi abi.
Millet yanlış anlıyor. Acı diye dilimi çıkardım, adamlara bakıyor hani göz kırpıyor. Hasan desene.
Hasan.
Anana bas. Of çok acı ya. 2 milyon Scoville diyen oldu. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım ufaktan dilerseniz. Sonra olaylar çıktı. <laughs> Video beğendiyseniz ve daha fazla böyle video için kanala abone olmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı ve abonelikten çıkmayı unutmayın. 1 milyon abone olacağız yakında. Büyük bir aile olacağız. Abone olun ki olalım. Yine vlog gibi bir video ile karşınızdaydım. Biz bizeydik, gezdik, tozduk. Hem de bir deney yapmış. <laughs> Ama çok büyük Uras Benlioğlu geliyor bir anda. Ama var ya kutular çok iyi. Sırf şu kutu için değer 160 lira. 2000 lira da olsa ben okey derdim yani çok ama. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Yapma.
Ceset ayakkabısı.
Alsana Nike'a gidip yenisini.
Alsana beni kucağına. At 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 at. Haber lan Alizade hayranı.
Eyvallah abi.
Aa, video çekiyor.
Mousepad için teşekkür ederim bu arada.
Bana hiçbir şey almadın abi yemek harici. Kesene bereket.
O yemeği bulamayan açlar var sokakta. Değeri bilmeyen o.
Yani gece bu arabayı kullanırken kendimi korsan taksici gibi hissediyorum.
<laughs> Dur dur.
Araba uyumuş. Araba niye bağırıyor şu anda? Ne oluyor lan? Yapma! 8.000 lira nasıl piç edilir? Sadece şu penguen 100 lira. Şunu aldım, götümde Abdullah Kiğil yazacak. Hoş bir şey. Abdullah yazmaz. Sabah da 160 bin lira. Bunlarla beraber 168 bin lira bir günde. Köksal Baba gibi konuşuyor. <laughs> Buraya Richard'lı da var Köksal Baba öyle. Hayatımı sik.